Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem lezzetli hem sağlıklı, güzel, kolay bir çorba tarifi paylaşacağım. Maş fasulyesi çorbası yapacağız. Maş fasulyesi birçok kişinin aslında bilmediği, bilse de evine alıp denemediği bir ürün. Ama vücudun bağışıklık sistemini inanılmaz derecede destekliyormuş, kansere karşı savaşçıymış. O nedenle mutfağınızdan eksik etmeyin. Bir su bardağı maş fasulyesini alacağım, güzel bir şekilde yıkayacağım ve iyice tozundan arındırıp yıkadıktan sonra tencereme alıp haşlamaya bırakacağım. Maş fasulyesini iyice güzelce bol suyla yıkadım. Tamamen tozundan arındırdım. Üzerine altı su bardağı su ilave ettim. Maş fasulyesini ölçtüğüm bardakla altı su bardağı su ve şimdi tenceremi ocağıma götürüp kaynamaya bırakıyorum. Maş fasulyeleri haşlanırken biz de harcının hazırlığını yapalım. Bir tane şöyle orta boya yakın bir kuru soğanı yemeklik doğrayacağım. Kuru soğanımı doğradım. Şimdi çorbamızın sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Maş fasulyemizi arka ocağa aldım. Orada kaynayacak. Haşlanana kadar güzelce pişireceğiz onu. Bu arada sosu için bir tane orta boy tava aldım ocağıma ve içerisine şöyle iki yemek kaşığına denk gelecek kadar bir zeytinyağı ilave ediyorum. Ortalama iki üç yemek kaşığı yeterli olur. Bunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz yağ miktarını. Ve ısınan zeytinyağımın içine iki yemek kaşığı da dana kıyma ilave ediyorum. Kıymayı dilerseniz daha çok kullanabilirsiniz. Ben sadece içine biraz lezzet vermesi için iki tepeleme yemek kaşığı dolusu ekliyorum. Kıymamı öncelikle iyice bir kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine ince ince yemeklik doğradığım soğanımı ilave edip kuru soğanları da iyice kavurmaya devam ediyorum. Kıymamla soğanım güzelce kavruldu. Ne kadar iyi kavurursanız o kadar lezzetli olur. İçerisine bir yemek kaşığı tepeleme dolu domates salçası ve bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçamı da iyice kavuracağım. Salçam da iyice kavrulduktan sonra içerisine ekstra su ilave etmeyeceğim. Çok duru olmasını istemiyorum. Gerekirse sonradan ekleyeceğim. Yan tarafta haşlanan maş fasulyemin sadece suyundan şöyle iki kepçe ekleyeceğim. Tanelerini tekrar tencereye koyacağım çünkü henüz tam pişmediler. O nedenle sadece suyunu alıyorum. Şöyle iki kepçe kadar yeterli gelir. Şimdi tatlandırmasını yapacağım sosumun. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Çünkü biber salçam acısızdı. Şöyle yarım çay kaşığı kadar kimyon ilave ediyorum. Kimyon çok yakışıyor. Şimdi güzelce bunları karıştıracağım. Bir iki taşım kaynatacağım ve sosumuz hazır hale gelecek. Maş fasulyeleri piştiler. Ortalama yirmi beş dakikada pişti. Çok da çabuk pişiyor. Islama falan da gerektirmiyor. Bakın suyundaki yeşil renk tamamen kendi doğal rengi. İyice yıkamıştık zaten. O nedenle hiç korkmadan suyuyla birlikte tüketebilirsiniz. Çok fazla mideye rahatsızlık vermiyor zaten bunun suyu diğer baklagiller gibi. Ve elinize aldığınızda görüyorsunuz hemen dağılabiliyor. Çok fazla dağılmasına izin vermeden pişer pişmez içerisine hazırladığım sosu döküyorum.
Kıyma içine koyduğumuz suyu çektiği için böyle kabardı. Gözünüze çok görünmesin. Sadece iki tepeleme yemek kaşığı dolusu kıyma kullandım. Çorbalarda her zaman kontrollü davranmak lazım. Şimdi gördüğünüz gibi suyu az geldi. Ben üzerine kettle'ımda iki su bardağı daha sıcak su kaynatıp hazırda bekletmiştim. Onun tamamını kullanmadım ama. Şöyle hem tavamın dibi çalkalansın. Bir buçuk su bardağı kadar daha döküyorum içine. Şöyle güzel iyice bir karıştırıyorum. Bol taneli böyle koyu kıvamlı bir çorba olmasını istiyorum. İsterseniz bu haliyle bırakabilirsiniz. Ya da e, suyunu biraz çoğaltabilirsiniz. Ya da şimdi benim yapacağım gibi bir çay kaşığı nişastayı yarım çay bardağından biraz daha az soğuk suyla açıyorum. Pürüzsüz olana kadar karıştıracağım. Şimdi bu yapacağımız tekniği kıvamını cıvık bulduğunuz bütün yemeklerinizde, bütün tatlılarınızda, muhallebilerinizde kullanabilirsiniz. Hem sizin için de teknik bir bilgi olsun istedim. Önce çorbamın bir iki taşım kaynamasını bekliyorum. Daha sonra bu üzerine biriken, bakın şu salçanın köpükleri var. Bunları alıyorum. Hem yemeğin görüntüsünü hem de lezzetini bozmasın. Rahat toplayabilmek için bir kepçeden yardım alıyorum. Şimdi her şeyi hazır çorbamın. Üzerine kıvam bağlama işlemini yapıyorum. Çorbamı karıştıra karıştıra elimdeki nişastalı sudan istediğim yoğunluğa gelene kadar ekliyorum. Karıştırmazsanız nişastalı su içinde topaklanabilir, kesilebilir. O nedenle kontrollü karıştırarak ekleyin. Evet, bu kadarı yeterli. Bakın bir çay kaşığından eritmiştim ve dibinde böyle birazcık bir parmak kadar kaldı. Bu gayet iyi kıvam olarak. Şimdi tekrar bir iki taşım kaynatacağım ve çorbanın altını kapatacağım. Pişen çorbamı beş dakika kadar dinlendirdim ve sıcağı üstünde sizlere servis ediyorum şimdi. Görüntüsü çok iştah açıcı, kokusu da öyle. Lezzeti de mükemmel. Yani çocuklarınız yeşil mercimekten görüntü olarak pek ayırt edemeyecekler. Ama lezzeti de böyle yeşil mercimeğe göre daha yalın. O yüzden çocuklar da daha çok severek içiyorlar bu çorbayı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi tam bir vitamin deposu. Çok lezzetli. Mutlaka evinizde yapın, yiyin. Bakın böyle bol taneli de gerçekten daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar, bol bereketli sofralar diliyorum.